Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir oyun videosu geliyor. LOL T F T oynayacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. İzleyip göreceğiz. Şimdi videoya geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şimdi şafak getiren yaptım. Bakalım oyunun devamına göre nasıl gideceğiz. Dövüşçü, şövalye, suikastçı arınmış var. Bakalım nasıl karar vereceğiz. Duruma göre artık. Kusura bakmayın, biraz geç giriş oldu.
Baba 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 baba.
Evet, böyle yapabiliriz. Biraz eksi biraz arkaya alalım. Hayla zaten bir sihirbazcıyla buradan alacak güzel bir şey yok. Dövüşçü şafak getiren belki kullanabiliriz. Zırhı buna vereyim. Buna da şu anlık saldırısı veriyorum. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yani şu an karar vermedim ne gideceğim. Evet, rakiplerimize bakalım. Dövüşçü şafak getiren gidiyor. Haylaz süvari gidiyor. Biz bu arada yenilmişiz. Haylaz süvari gidiyor. Bu şövalye şafak getiren. Dövüşçü şafak getiren suikastçı şövalye. Herkes şövalye peşine koşmuş. Biz değiştirebiliriz.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur birader.
Teknoloji alalım buradan direkt. Hmm. Herkes bir şövalye peşinde. Bir tek iki şövalye var. Bir tur arayacağım. Eşleştirici gitmek istedim ben falan. Şöyle eşleştirici alalım. Okey. Güzel. Şöyle yapalım. Bakalım. Arınmış şövalye. Şövalye. Ben şövalye istemiyorum artık. Gitsin. Şafak getiren olabilir. Dev katil yapıyor. Ama biz zırh vermemiz lazım. Dört tane var. Bu turda yenilecek muhtemelen. Dişleştirici yapabilirim. Dört. Bu tur yenileceğiz muhtemelen. Biraz böyle yenilerek devam edeceğiz. Şafak getiren arttırabilirim. Bilmiyorum.
İşte geldi. Ben de şafak getireni koyacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir oyun olacak. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olup abone olmayı unutmayalım. Bakalım nasıl bir tepki alacağız sizden. Normal LoL'de oynayabilirim. Şu an T F T oynuyorum. Sizin isteğinize göre her şeyi ayarlayacağız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu turda kaybettik. İlk üç turdan yani şeyimiz yok. Yani kaybedebiliriz. Şimdi buradan güzel bir şey çekmemiz lazım. Kritik çekebiliriz. Muhtemelen LeBlanc. Burada güzel bir şey yok. Gece getiren cadılar meyvesi. Hmm, böyle yapalım. Bu açabiliyor musun? Gece getiren dövüşçü cadılar meyvesi. Hiçbirini açamıyoruz. O yüzden böyle devam şu anlık. Şu an güçsüz oyun başı olduğu için. Ama birazdan bir iki tur sonra güçleneceğiz. Şu an Kayacılı'da bakayım. Evet, Kayacılı'larda güçlenmeyi planlıyorum. O zaman yani şampiyon olarak da güçleneceğiz muhtemelen. Rakiplerimize bakalım. Haylaz Süvari, Şövalye Şafak getiren, Dövüşçü Şafak getiren, Tilli Şafak getiren, Seyras var, Akıncı, Dövüşçü Şafak getiren, Dinçleştirici Şafak getiren, bu benim muhtemelen. Evet, Dövüşçü Şövalye, bu da arınmış gidiyor. Biz, biz daha ölmemişiz. <laughs> Bizim yüzden oyumuza da. İyi direnmişiz ama artık direnebiliyoruz.
Baba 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 baba.
Bir tane seviye verdim. Suikastçıyı aktif etmek için Vladimir'i çıkardım. Cadılar Meclisi üç var şu an elimizde. Ya direkt Gragas çıkarıp Cadılar Meclisi'ni yapabiliriz. Hatta şöyle yaparsak Cadılar Meclisi olmuş olacak. Başlarında LeBlanc olarak seçtik ki daha fazla vursun. LeBlanc silahını işimize çok yarayacak. Haydi LeBlanc at ulti. Güzel. Evet. Şu anlık böyle güzel. İdare edeceğiz. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Seviye almamız lazım. Aldığımız seviyelere göre şu an beş maçlık mağlubiyet serimiz var. Sonlara yakınız. Yıllardan sonra toparlamayı planlıyoruz. Vladimir. Gece getiren bu. İşleştirici. Sonra kaydı olduk. Sonraki üçlersek bizi biraz rahatlatacak. Biraz işimiz yok. Bundaki temi direkt alabiliriz. Bir atış yapalım Soraka'ya. Tamam da düştü. Yapak giden saat. Kanıtlamış. Güzel. Kanıtlamış L B'ye verebiliriz. Kaç x iki oldu. Direkt seviye alacağım. Vladimir oyuna sokup güçlerimizi arttırmam lazım. Hmm. Böyle yapalım. Bunlar olur. Şöyle kanıtlamış. Verdik inşallah. Şöyle kanıtlamış bir parçası. Oo. Bakalım arınmış gitmiş. Buna karşı evet. Syndra çok güçlü. Ben çok sevdiğim bir çar. Oyunda da çok güçlü. Bakalım ona nasıl bir çözüm bulacağız. Arttırırsa Bobo bu hala süvari devam. üç haylazı var. iki süvarisi var. Seviyeleri idare eder. Dövüşçü şafak getiren suikastçı var. Suikastçı şafak getiren şövalye dört demiş. Milyonlarımız şimdi alabiliriz.
Ee, bunlar A M K B kart yapıyor.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur birader.
Statik yapıyor. Statik yapabiliriz aslında. A M K'nın yapılan itemlere bakalım. A M K ölüm kılıcı yapıyor. Proje statik yapabiliriz şundan. L B'yi aldık. Bir statik L B'yi direkt seviye vermek istiyorum. Bir tur arayalım. Ve gel burada. A M K'nın yapılanlar kanat sonuç yapmıştık zaten. Bir sürü A M K olması o sıkıntı. Vedi kılıç yapabiliriz. Verelim. dört altı yapmış seviyeyi. Ben de altıyım. Vurmaya başladık. Hasarı kimler çıkarıyor? LeBlanc harika.
Ah!
Kha'Zix bundan iki hasar yükünü çekiyor.
Vur bana. Vur.
Arkadakiler çok güçlü bu arada.
Vur. Vur vur vur.
Onları çok üstündeki.
Gel bana.
O yüzden canı o yüzden harcamayacağım.
Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Evet. Zorlayacağını biliyorduk. Toparladık şu an. Şu ikili galibiyet serisine çıktık. Ya mistik yapabiliriz. Mistik açabiliriz. Ben Ryze almak istedim. Bir tur arayalım. Tamam, böyle güzel. Aranmış işimiz yok. Mistik. Unutmuş ucube Mistik Ryze'e gidebiliriz. Elimizde olanları bu tarafa alalım. Hepsi birer seviye. Bunlardan birer tane geldi mi güzel olacak. Böyle yapalım. Rakibimiz Nayvana. Bu ikinci sırada Akıncı Ejder Katili gitmişti. Eğer başka istediğiniz, gitmek istediğiniz, istediğiniz bir role gitmemi istiyorsanız yorumda belirtin. O role gideyim. Deneyelim. Beraber deneyelim. Beraber görelim sonucumuz ne oluyor. Çok güzel itemler vermiş Udyra. İki seviye Udyra. Miso Gargoyle dev katili. Ama <clears throat> kan susamıştı bir LeBlanc. Güzel. Seviye altabiliriz. Biraz bekleyelim. Harcamayacağız paramızı. Buradan ne alabiliriz? Bakıyoruz. Ryze var. Ryze'ı çekebilirim. Eğer kalırsa Ryze'ı çekeceğim. Evet. Ryze'ı alıyorlar tabii ki de. Yasuo'yu çekeyim. Satarız hem. Bunların ikisi mi oluyor acaba?
Lissandra güzel. Bu hashtag bunu mücevher. Lissandra'ya büyü verilir. LeBlanc'a da verelim. Lissandra'ya verdim. Acele ettik biraz. Olsun, bir şey olmaz. Şu an sondan üçüncüyüz. Üstten çok kopmadık. Birinci Dobo oraya yüklenmiş oraya. Hero'larının seviyesi çok iyi. Bakalım oyunda devam edebilecek mi? O LeBlanc çok vuruyor. Aynı şekilde karşıdaki Nunu sıkıntı biraz. LeBlanc'ın onları sabitleyip <clears throat> ultilerinin engellemesi lazım. At onu attı, güzel. Kazandık bunu. Dörtlü <clears throat> galibiyet serisine geçtik. Yanımıza bırakalım. Bizim şampiyonlardan olanlar var. Bakalım Canlı Öğrencisi, dişleştirici, suikastçı gidenlere bakacağız. Giden var mı? Suikastçıda LeBlanc alan yok. Suikastçıda LeBlanc var. İki seviye LeBlanc yapmış. Morello vermiş. Güzel yapmış. Burada yok. Bu şeyden sonra kurtlar var. Kurtlar güzel. Kurtlarda item alabiliriz. Karşımıza geldi. Kimin LeBlanc'i daha fazla oluyor görelim. Bizdeki LeBlanc, bizdeki LeBlanc uçuruyor şu an. Bizdeki LeBlanc daha fazla vuruyor. Onun Kha'Zix'e aynı gidiyoruz onunla şu an. Kha'Zix LeBlanc ikimizi de taşıyor. O yüzden ekstra Lissandra da çok vurdu. Verdiğimiz item aşırı büyük sopa. Güzel oldu. Sonra iki seviye çok iyi oldu bizim için. Kurtlardan sonra seviye verip Ryze'ı oyuna sürebilirim. Tabii bir tane daha dişleştirici bulabilirsem eğer o çok daha iyi olur. <clears throat> Hepsi buraya geldi. Bir, birden bitti. Güzel. Amerika geldi. Ben geldi. Yasuo. Yasuo'yu direkt sat. Seviye değil kaçırıyor. Onu yapacağım. Direkt seviye vermek istiyorum buraya. Ryze'ı sokup Direkt şöyle yapmak istiyorum, evet. Vlad değil de şöyle yaparsak çok güzel olur. Vlad mı diyorsunuz? Aman Vladimir olsun. Bu geçtik, bu geçtik, sevmiyoruz. Cadılar Meclisi'ni yaptığında bir tane lider seçiyorlar. Ona e, yüzde ona direkt altmış ilave yetenek gücü veriyor. Bir de mana bedelinden yüzde on beş kadar iade ediyor. O güzel bir şey. Bu turdan sonra arayacağım. İyi gidiyoruz çünkü. Syndra her zamanki gibi yine bize en fazla vuran. Önceden yapasım var. Bakalım. Moral. Riske girmeyelim. Direkt moralle verelim. Aramaya devam edelim. İşleştirici var. Bir tane daha işleştirici olursam çok güzel olacak. Son işleştirici morlardaymış. Bakalım kimmiş. Hatırlamıyorum çünkü şu an. Vilad'a verin bunu. Güzel. Güzel erittik. O işi de eritmemiz lazım. Evet, erittik. Kha'Zix çok güzel hasar vuruyor. Güzel de paramız var. Birikimimiz de iyi. Bir tur arayalım. Bakalım. Bir şey var mı? Yok. Böyle. Ortalama yirmi yirmi beş dakika sürecek bir video olacak. Bakalım nasıl ilerleyecek video. Böyle yapalım. İnşallah kazanırız. Sizin için de güzel bir video olur. yedi maç galibiyet serimiz var. Maple'la oynuyoruz.
Kötü oldu. İyi başladı adam. Bir tane de ulti. Güzel. En azından azalttı. Bizim Kha'Zix'in her zamanki gibi işliyor. Kha'Zix taşıyor. Karşıdaki Udyr çok vuruyor. Kha'Zix çok iyi. Lissandra'nın da iyi destek aldık. Kha'Zix tek başına iyi götürdü. Şimdi ortadan ne alabiliriz? Kritik var. Kritiğe Draven sağlarsa Draven alabiliriz.
Hoca isteyeyim, gel beni al.
Draven de
Gel beni al Allah'ını seversen.
sana gel. Draven'ı
Al beni lan. Al beni lan.
yaptım.
Al beni. Hacı abi.
Morgan'ı çektim. Aldım. Şuraya bıraktım. Bir arayalım. Bitirdi arayalım. Ryze var. Kha'Zix var. Güzel. Tamam, şu an iyi seviyedeyiz. Burada Ryze hala bir seviye. Ryze için güzel oldu bulmamız. <clears throat> Bence güzel oldu. Bakalım nasıl geçecek. Şu an iyi durumdayız. Karşıdaki L B'miz direkt elendiği için biraz sıkıntı bizim için ama. Evet, bu turu kaybedeceğiz muhtemelen. Serimiz sona erecek. Çok güçlü çünkü. Lissandra direnmeye çalışıyor ama bak çok güçlü. Kayle'ye verdiği itemler çok iyi. Bu üç item. Şunu da tamamlayacak muhtemelen. Bekliyor. Görürsek zaten Kayle tek başına dört bin beş yüz hasar almış. Tek Lissandra hasar vurmadan öldü muhtemelen. LeBlanc pardon hasar vurmadan öldü.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur birader.
O çok kötü oldu. Bir önce seviye almamız lazım. Aramayı bırakacağım. Şuradan biraz gelir mi? Baktım. Vladimir geldi. Ek seviye alabiliriz bununla. Şu an üzücü bir durumun içinde kaldık muhtemelen. Karşıda üç, altı, yedi şampiyon var. Biz altı şampiyon. Biz de yedi şampiyondaymışız. Pardon. Devam ediyoruz ama üzücü bir durumdayız. Hala baba oyun oynuyoruz. Bu arada liderle oynuyoruz. Kötü oldu. Geriledik bayağı. Gagalardan sonra tur at, seviye atlatmayı planlıyorum.
İnşallah birinci olacağız. Şu an elenen yok oyundan. Güzel başa baş bir oyun geçiyor muhtemelen. Böyle yapmak istiyorum. yüzde altmış o kazansın. yüzde elli. Büyü direnci. Evet, pardon, bir hasarı. Hiçbir item düşmeyecek burada. Sonra da item düşmeye karar verdi kendine. LeBlanc sonra K. Seviye atlatsak güzel olacak. Koymaya itemimiz yok çünkü. Böyle yapıp Kha'Zix'i alacağız. Muhtemelen suikastçı Katarina koyacağım buraya. Şöyle yapacağım. Vlad, <clears throat> Vlad'ın dolması zor. Oyun yapalım. Adam bayağı geliştirmiş kendini. Bunu gösteriyor ama bayağı geliştirmiş. Bizim arkadaki güç, güçlerle devam etmeye çalışıyoruz ama sıkıntı biraz. Ben de şey vermiş. Ekstra. Oha. Tek attı. Nono tek attı. Kötü oldu. Kötü oldu yani. Geri bayağı geriledik. Pantheon ikileyen var. <clears throat> Hemen de Kenan ikiledi. Nidalee'yi ikiledi. Bayağı Rally de ikiledi. Hepsini ikiliyor birden. Arıyor muhtemelen oralar ama. Bunu kazanmamız lazım. Mutlaka kazanmamız lazım. Yok. Garcia'ymış. Kazanamazsak çok bizim için oyunun devamı sıkıntı olacak. O arkadaki Varus bizi eritiyor. Onu indirmemiz lazım. Kaybettik. Bunları ne yapabiliyoruz? Bakalım Akıncı yapabiliyormuşuz. Girişimizi unutmuş. Yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ben de spatula bekleyip devam kuvvet yapabiliriz.
O kadar şanssız ki Riot seviye olmadı. Bu üzücü. Suikastçı yapıp üç suikastçı var. dördüncü suikastçı yapabiliriz aslında. Kötü geleceğini düşünmüyorum. dört suikastçı olmasın işte. Kötü oldu şu an denebiliriz. Çok düşük kaldı canımız. Üzüldü. Dörde düştü. Buradan çevirmemiz zor. Ama rakiplerimiz de kaybediyor. Buradan neyi alacağımızı bilmiyorum. Tekrar civa yatağını aldık yanlışlıkla ya. En kötü item aldık gittik ortadaki. Kaybettiğimiz hayırlı olsun. Kaybettik yani. Yapacak bir şey yok. Civa yatağını buna verelim. Arayacağız. Sonra kayı üstelik. Katan iki oldu. Oo. Orada katan iki oluyordu ya. Yanlış hızlı yaptığımız için gitti yani. Belki bir ihtimal bunu kazanmamız için ama yok, kaybettik. Yine birinci oynuyoruz. O güzel. Soraka iyi direndi. Güzel. Soraka'nın direnmesinin sayesinde bu kadar yürüyor. Soraka çok can verdi. Takım arkadaşlarına. Katayı bu sefer iki yaptık. Buraya koyacağım katayı. Rise burada kalsın. Soraka'nın Rise böyle değiştirelim. Soraka buranın için burası çok güzel olacak. Evet. Güzel. LeBlanc burada. Şöyle diziliştiremiyorum.
<clears throat> Artık her maç final bizim için. Bakalım kimle oynuyoruz. Bir tur daha direnirsek çok güzel olacak. Bakalım. Bu adam da bayağı kuvvetli, hileli köyüsü var. Ve treni de var. O yüzden kuvvetli demiştim. Göz eritiyor evet. Kaydı unutmuşuz. Bak Kyle deli gibi vurdu. Kaybettik. Beşinci olduk. Çıkalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun da sonuna geldik. İyi seyirler, iyi eğlenceler.